Selamlar YouTube kankilerim. Cabal'ın yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Discord'da birisi yazmış bu maksimum limit for daily alz diye. Ben de bu konuyu merak ettim. Araştırdım. İnternette page notları falan baktım. Çevreme bir sordum. Ve şuna rastladım. 5 Aralık 2013'te, yani 7 kaç yıl oluyor? 8 yıl önce Episode 10 yayınlanmış. Episode 10'da şöyle bir madde var. Şuradaki II şeyi. The maximum limit for daily alz reward is 500 milyon alz. Bu şimdi şu demek oluyor. Satıştan kazandığınız değil. Bu yerden, NPC'den tam kazandığınız bilmiyorum çünkü testini edemedim. Yani bir günde 500 M'lik yerden ve NPC satabilen az kazanan varsa helal olsun yani oyunu bitirmiş demektir. Ama bu muhtemelen benim kendi yorumumca yerden toplanan az miktarı. Şimdi 2013'ten önce yerden toplanan az miktar muhtemelen sınırsızmış. Ve bazı hilelerde Cabal Rider falan vardı bildiğiniz üzere. Hileler boldu. O dönemde yerden mobları keserek demek ki para kasıyorlardı ya da bu şeyli bir önlem. Hani oyuncuların işte günlük azdan kazanmasını önlemek için alınmış bir önlem. Günlük senin kazanabileceğin az miktarı, yani şuradaki şu para miktarını sıfır az yazıyor benden. Bunu günlük 500 M'le sınırlandırmışlar. Takastan değil. Şu an mesela ben gideyim, şurada kim var? Bu adama trade atayım, bana 100B versin, sıkıntı yok bunda. Ama ben gideyim şöyle yerdeki bir moba vurayım, tamam mı? Daha şöyle vuralım. Niye para düşmedi? Para atmıyor. Kalktım lan para. Ha şu. 10 az attı ya. Bu 10 az diyelim. 500M olduğunu düşün. 500M'in üstüne çıktığın zaman bunu toplamıyor. NPC buna dahil mi bilmiyorum tam olarak. Ama tahminimce değildir çünkü günlük 500M gerçekten çok yüksek bir limit. Hani bir hesap için günlük 500M kasıyorsan sen ayda ne kadar yapıyor? 15B para yapar. Yani ayda sen sadece yerden topladığında 15B kasıyorsan vallahi helal olsun. Biraz ilginç bir şeymiş yani, bunu araştırdım, bu çıktı. Ama niye böyle hani 50M falan desin, 5M belki 5M limit koysa okey. Ama tutup da 500M limit koyması biraz fazla. Böyle de bir şey az rewards diyor, az ödülleri diyor. Muhtemelen bu şeyden de olabilir. Hani bir görev vesaire bir şey para kazanılan bir yerden, yani Agent Shop harici her yerden muhtemelen aldığımız az olabilir. Az reward diyor çünkü. Yani şeyden görev yapıyorsun. NPC satışlarda böyle az reward dediğine göre dahil gibime geliyor. NPC dahil konusunda çok durdum falan diyecekler için birisi yaklaşık bu şeyle G-Tools'taki Autosell'le günlük 50'ye yakın yerden item toplayıp satıyor biliyormuş. Böyle bir kazanç yöntemi varmış. Yani onun için de üstünde durdum, anlatmak istedim. Zaten bir not ekleyeyim. Az kasacaklar için şu Earning ve Bracket'lara az drop ekliyorsun. Rune az drop ekliyorsun. Böylece Senilia'da mob'tan 1K çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam. 3K falan atabiliyor.
Ayda yaklaşık buradan bir 2B 3B para kazanan var. Fakat diyor ki 24 saat durmam gerekiyor Senilya slotunda. Ve benim sürekli çarı kesiyorlar, işte çar ölüyor yatıyor, biraz sağlamlaştırmak gerekiyor. Başlıca AFK olarak az da böyle kasıyor. Yani bunun belirli slotlar var işte Kaosara'da sürekli gir çık yaparak slot kesip para kasan var. Türlü türlü yöntemleri var. Onu da denk gelirsek para kazanma yöntemini anlatacağım. Şu the maximum limit for az reward 500 M'miş. Yani bunu kafaya takmaya gerek yok. Eğer ki günlük 501 M kasıyorsanız o zaman kafaya takın. Bu bölüm bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümlere görüşmek üzere.